Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden Blox Fruits serimize devam ediyoruz. Bugün 625 levelden tam 1000 levele ulaşmaya çalışacağız. Tabii ki bunun için ikinci denize falan geçmem gerekecekmiş. Ve diğer videolarımdaki yorumlarınızı okumuştum arkadaşlar. Eğer deniz 2'ye geçersem Buda meyvesi bulup yememi istemişsiniz arkadaşlar. Eğer bulursam Buda meyvesi yiyeceğim. Bayağı bir işimiz var arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar dün akşam canlı yayın açamamıştık. Like sayımız biraz geç gelmişti arkadaşlar. Biraz da ben yorgun ve halsizdim. O yüzden dinlendim. Bu akşam canlı yayınımız olabilir. Bu videoya özel arkadaşlar 750 like bekliyorum. Bu sefer sayıyı düşürdüm. Ve huge pet çekilişleri olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu videoya özel sorular soruyorum. Şimdi bu adadaki görev veren abimizin yanına geldik. Görevimizi aldık arkadaşlar. Buradaki korsanları kesmemi söylüyor. Bu adada kalmıştık biliyorsunuz ki. Şimdi tekrardan 650 level olduk arkadaşlar ve görev veren abimizin yanına geldik. Bu sefer Gali kaptanları öldürmemi söylüyor. 650 level'e ulaşmamız gerekiyormuş, zaten ulaştık. Şimdi buradaki abilerimizi bulalım bakalım. Tüm görevleri bitirdim arkadaşlar. 675 levele ulaştık. Buradaki boss'la kapışacakmışız. Aa, buradaki boss abi Frank değil mi ya? Evet arkadaşlar, bu bildiğimiz bizim Frank ya. Bununla kapışacakmışız. Tamam, bakalım yenebileceğiz mi? Ne tarz güçlerin var abi senin? Bir gel. Aa, pırt yaptı sanki bu. Abi bu pırt yapıyor. <laughs> Ama biraz ciddiye alsan abi. Frank abi tamam güçsüzüz de biraz ciddiye. Aa, hala pırt yapıyor. Şimdi arkadaşlar boss'u yendik. 710 level olduk ama ikinci denize geçmemiz gerekiyormuş 700 levele ulaştığımız için. Bunun için hapishaneye geliyorsunuz arkadaşlar. Burada bir dedektif varmış. Şu kapının önünde arkadaşlar dedektifle konuşacağız. Konuşalım bakalım bize ne diyecek dedektif abimiz. Bunu bulana kadar biraz zorlandım bu arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi ne diyor abi? Buradan bir şeyler kaçmış falan filan, işte böyle söylüyor, yardım et falan diyor. Ice Amirali'nin yanına falan gidip keseceğiz mi? Ne yapacağız? Ice'a gideceğiz arkadaşlar şu anda. Ice'a geldim arkadaşlar. Burada gizli bir bölme varmış. Burada da bir kapı var. Bize anahtar vermişti zaten. Bu kapıyı açmamız gerekiyor. Evet, kapı açıldı otomatik olarak zaten. Aha, burada bir amiral var. Evet, bununla savaşacağız arkadaşlar. Deniz amirali. Buz gücü galiba bunun.
Evet, nihayet amiralimizi yendik. Konuşma çıktı. Buna ben direkt exactly diyorum arkadaşlar. Ne olduğunu okumayacağım. Şimdi tekrardan dedektife geldim. Yine bununla konuşmam gerekiyormuş arkadaşlar. Bayağı zahmetli ya. Dedektifle konuşuyoruz arkadaşlar şu anda. Second Sea'ye gitmeniz gerekiyor falan filan diyor herhalde. Middle Town'a gitmemiz gerekiyormuş. İyi şanslar dedi. Hadi bakalım gidelim. Uçma gerçekten önemli bir özellik arkadaşlar. Middle Town'a geldim. Hah, buldum. Buradaki abimizle konuşacağız galiba. Bu bizi teleportlayacak arkadaşlar ikinci denize. Konuşuyorum şimdi bununla. Ne diyor? Gitmek istiyor musun İkinci denize diyor. Yes tabii ki arkadaşlar. Yes yani. Ve Second Sea'ye geldik nihayet. Evet, teleport işimiz tamamlandı. Badge'imizi de aldık. Artık buradaki görevleri yapacağız arkadaşlar. Görevci abimizin yanına geldik arkadaşlar. Hemen click'e basıyorum. Bakalım Raider'ları öldür diyor. 700 level diyor. Zaten geçtik 700 leveli. 8 tane öldürmemiz gerekiyormuş. Okey. Şimdi arkadaşlar tüm görevleri bitirdim. Burada Diamond diye bir boss varmış. Bu boss'la savaşacağız. Buda meyvesi henüz bulamadım arkadaşlar. Ama yıldız meyvesinin uçma gücü gerçekten çok iyi. Hemencecik istediğim yerlere gidebiliyorum. Buradaki boss'la şimdi kapışacağız arkadaşlar. Bakalım ne tarz bir özellikleri varmış boss abimizin. Kendileri burada, kapışalım. Kılıç kullanıyor bu arada. Yeah arkadaşlar, Buda buldum. Buda meyvesi buldum arkadaşlar. Şimdi bunu yememi istemiştiniz. Hemen Buda meyvesini yiyorum arkadaşlar. Bakalım neye dönüşeceğiz? Ne tarz özellikleri var? Anladım. Şimdi Z'ye basacağım ve transform olacağım. Dönüşeceğim galiba. Oha, dev olduk resmen. Kocaman olduk abi. Bu ne böyle? Bakalım X skill'i ne arkadaşlar? Oo, yere bomba tarzı bir şey atıyor herhalde. Bilmiyorum. Bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Güzel bir şeye benziyor yalnız. Tabii ki Buda meyvesinde şöyle bir şey varmış. Skill'leri sıfırlayacağız arkadaşlar. Hiç meyveye vermeyecekmişiz. Evet, nihayet tamamladım arkadaşlar. Mail ve sadece defansa veriyorsunuz bu meyvede.
Buradaki tüm görevleri bitirdim arkadaşlar. Boss Jeremy'ye gidiyorum. Zaten animeden biliyorsunuzdur karakteri. Buradaki dağların üstündeymiş arkadaşlar bu arada. Boss'u kestim arkadaşlar ve üstüne 875 level kastım ki şuradaki çiçekli böcekli adaya gidiyoruz. Orada görevler varmış. Onları yapacakmışız. Görevci abimizin yanına geldik arkadaşlar. İlk görevimizi alıyoruz. Marine subayları galiba. Bunları da kesecekmişiz. Nihayet 925 level oldum ve tüm görevleri bitirdim arkadaşlar. Galiba bu adadaki boss'la savaşacağız. Bakalım boss'umuzun adı neymiş? Boss'umuzun adı Fajita'ymış arkadaşlar. 925 level istiyor bununla dövüşmek istiyorsanız eğer. 925 olduk ve şöyle boş bir alana gideceğim. Boss'lar genelde boş alanda falan duruyorlar. Arazili yerlerde duruyorlar. Boss'u kestik arkadaşlar. Artık yeni bir adaya geçmem gerekiyormuş. Tam karşıda arkadaşlar. Oraya doğru zıplayarak gitmeye çalışacağım. Şimdi görevci abimizden görevi alacağız arkadaşlar. Zombi ve vampir mi? Oha, ne alaka anlamadım ama bunlarla dövüşecekmişiz arkadaşlar. Ve nihayet 1000 level'e ulaştık ve bu adadaki görevimizi bitirdik arkadaşlar. Şimdi karşıdaki yere doğru gitmeye çalışacağım. Evet, yeni yerimize geldik arkadaşlar. Görevlerimize burada devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tabii ki ben burada bırakacağım. 1000 levele ulaştık. Şimdilik benim için iyi arkadaşlar. Artık gelecek serilerde daha ilerlemeye çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.